Türkiye'de demokrasinin tam olamayacağını söylüyorsunuz. Çünkü üreten bir toplum değil.
Üreten bir toplum fakat organize bir toplum değil. Organize değil. Çok önemli bir şey bu.
Yetenekli insanlarını da bir araya getirmekten yoksun her alanda dediniz.
Efendim sırf devlette değil, özel sektörde bile maalesef öyle. Siz istediğiniz kadar iyi mühendis, iyi işletmeci veya iyi prodüktör veya iyi kameraman olun, iyi program müdürü olun, değil mi? Televizyonlarda falan önünüze biri böyle güp diye iniyor, Deus ex machina. Veyahut daha kötüsü var mesela. Bir sürü işletme merkezlerinde okumuş, öğrenmiş, parlak notlar ve bilgilerle gelmiş, maaş da veriyorlar. Oturtuyor bir köşeye, iş veremiyor çocuklara. Adamın planı yok yani. Atılımlarının şeysi yok, derecesi yok yani. Çoğu şirketlerimiz maalesef büyük anonim şirketler ve holdingler vasfına sahip değil. Tamamen bundan dolayı kurtaramıyor kendisini aile şirketi ve kişi tasarrufu ve dolayısıyla elemanı kullanamıyor. Bu problem mesela çok eski kapitalist ve kapitalist medeniyetin parlak devirlerini yaşatmış İtalya'da da yaygın bir problem ve İtalya bunun için maalesef bir durgunluğa ve gerilemeye girdi. Çok önemli bu. Bunların üzerinde düşündüğünüz zaman göreceksiniz, Türkiye toplumunun kendini yenilemesi lazım. Yenilemesi lazım.
Nasıl yapacak bunu?
Çok güzel yapabilir. İşte tamamen dediğimiz gibi bazı alışkanlıklardan vazgeçmesi lazım.
Çok uzun sürüyor değil mi bunlar?
Çok fazla uzun sürüyor. Gereksiz uzun sürüyor. Yani bak bir sürü Asya ülkesi bunu attı üzerinden. Kimin aklına gelirdi bizim gençliğimizde Hindistan'ın bu hale geleceği? Güney Kore'nin bunları becerebileceği falan yani. Çok önemli şeyler. Niye mesela Rusya bazı şeyleri halen kıramıyor? Ne zaman kıracağı belli değil.
Peki Türk aydınlığın seviyesini, entelektüel seviyesini nasıl buluyorsunuz?
O da çok değişiktir ama Türk aydınının entelektüel seviyesinin büyük bir problemi var. Türk aydını bir kere mensup olduğu halkı tanımıyor. Tanımaya niyeti yok. Bu kimlikle övünmeye niyeti yok. <clears throat> Bu kimlikle övünmek demek vatan, milliyet, Sakarya, aslan Türk demek değil. Mesela bak bir örneğini gördüm ben. Bir arkadaşımız <clears throat> hınzırlık olsun diye Pahalı bir Fransız şarabını böyle çalkaladı. İki kişinin önünde. Birisi komünisti, birisi Fransa tahtının varisiydi. İkisi de delirdiler. Ne yapıyorsun sen aşağılık herif dediler. Belli ki Fransız şarabını tanıyor, yemeğini tanıyor, kimliğini oluşturan unsurlara sahip biliyor. Biliyor önce ve tabii sahip çıkıyor, saygı duyuyor. <coughs> Türk halkında bu yok. Yani insanlar ayrı kültürel kompartımanlarda yaşıyorlar. Sizin sağcı solcu olmanız, dindar yahut az dinli, ateist olmanız falan değil mühim olan. Mühim olan coğrafyanızı, dilinizin etrafında oluşan, dininizin etrafında oluşan kültürü tanımanız. Şimdi bu makara